Merhaba MedyaTava T V takipçileri. Son günlerde arka arkaya gelen zincir marketlerdeki haksız kazanç iddiaları vatandaşları kızdırmaya devam ediyor ve vatandaşlar bu gibi durumlarda ne yapacağını da bilmiyor. Ne yapılması gerektiği de merak konusu. Biz de bu soruyu en doğru isimle konuşacağız. Tüketici Konfederasyonu Başkanı Sayın Aydın Ağaoğlu. Hoş geldiniz Aydın Bey.
İyi yayınlar diliyorum İlke Hanım.
Çok teşekkür ederim. Ee, Aydın Bey, biraz önce bahsettiğim gibi arka arkaya son günlerde haberler gelmeye devam ediyor. Zincir marketlerdeki haksız kazançlar, dolandırıcılık iddiaları, e, kasada fiyatı ucuz olan bir şeyin kasada daha pahalı görünmesi, etiket fiyatlarındaki farklılıklar vesaire, her gün bir yenisi ekleniyor. Ee, Kısa da bir örnek vereyim hatırlatmak amacıyla. İki gün önce bir vatandaşımız elli dokuz lira olan peynirin fiyatının kasaya gittiğinde seksen lira olarak ödetildiğini söyledi. Sosyal medyada isyan etti ve herkes de bu konu üzerinde tartıştı. Ne düşünüyorsunuz? Bu durumun sebebi nedir? Bu yaklaşımlar doğru mu? Bu olaylar, iddialar doğru mu? Size sormak isterim. Böyle başlayabiliriz.
Özellikle e, temel gıda ve ihtiyaç ürünlerindeki enflasyonun yüksekliği inanın mutfaklarda, tencerelerde olay çıkarttı. Vatandaş da haklı olarak ucuz zannederek aldığı yarım kilo peyniri e, kasaya gittiğinde neredeyse yüzde otuz kırk daha yüksek fiyatla karşılaşınca şok oluyor ama burada net olarak altını çizmek isterim. Tüketici kanununun açık hükmü var. Kasa fiyatı ile etiket fiyatı arasında fark çıkarsa tüketici lehine olan fiyat uygulanır. Tartışmasız bu. Bu nedenle Tüketici Kanunu'nun elli dördüncü maddesinin ikinci fıkrasına göre orada düşük olan elli dokuz liralık fiyatın uygulanması lazım. Aksi halde tüketici internet üzerinden de yapabilir bunu. Tüketici hakem heyetine başvuru gerçekleştirip o bedelin kendisine iadesine karar verilmesini isteyebilir. Tüketici hakem heyetlerinin verecekleri kararlar mahkeme kararı gibi yaptırım imkanına sahiptir ve başka türlü bir karar çıkması da düşünülemez. Ama asıl mesele enflasyonun baskısıyla artan gıda fiyatları tüketicinin kahvaltısında, tenceresinde, yemeğinde sıkıntıya yol açtı. İnanın geçen üç ay kadar önce ki yaklaşık üç aydır e, akaryakıt fiyatlarında düşme oldu. E, dolar yatay seyrediyor. Elektrik, doğalgaza zam gelmedi. doksan lira olan beyaz peynir bugün yüz seksen lira, iki yüz lira bandına geldi. Bazı yerlere daha düşük fiyatlarla satılabiliyor ama piyasada hakim olan zincir marketler adeta referans fiyat oluşturuyorlar. Bir zincir market domatese otuz lira etiket koyduğunda başka yerde, pazarda, manavda, halde onu on liraya satmaları mümkün olmuyor. Çünkü diyorlar ki git filan markete bak. Bunların binlerce, on binlerce mağazaları var ve piyasada belirleyici oluyorlar. Üstelik Bu zincir marketler e, oldukça güçlü alım yapıyorlar. Yani bir bölgenin bütün üretimini, bir fabrikanın birkaç aylık üretimini alabiliyorlar. Dolayısıyla satın alırken en dip fiyatları e, elde edebiliyorlar. Ne var ki biz bu yakınmaları yaparken bir takım fiyatları belgeleriyle e, fiyatlanmaları, fiyat artışlarını ortaya koyarken birileri de çıkıyor yalan haberler yayıyor. Örneğin bir e, üç harfli ucuzluk, diskont diyorlar onlar, diskont marketi için işte bir
Evet, bu, bu soruyu özür dilerim Aydın Bey, e, neden bahsedeceğinizi anladım. Bunu ben size soracağım birazdan ama konu değişmeden hemen şunu da e, eklemek istedim. E, şimdi bir de şöyle bir haber çıktı. E, iki ürün fiyatı, e, iki ürün olan bir e, ürünü, ikili satılan bir ürünü e, tek bir fiyat veriyorlar on bir lira gibi. Daha sonra da e, bu e, iki ürünü kasaya götürdüğünde iki ayrı ürünmüş gibi yirmi iki liradan satışını gerçekleştiriyorlar ve bununla ilgili o zincir markete bir genelge gönderildiği, tüm şubelerine bir genelge gönderildiği ve bu genelgeye göre de ikili satılan ürünlerin artık tek tek satılacağı ve fiyatının da iki katı olarak temin edilmesi gerektiği bildirilmiş. Yani burada aslında tamamen inisiyatifi market kullanıyor, öyle değil mi? Yani yüzde yüz kendi kendine zam yapmış oluyor. Böyle bir genelge doğru mudur? Size konu değişmeden sormak istedim öncelikle.
kimse kan, kimse kanunların üzerinde e, bir kural koyamaz. Kanunlara aykırı kurallar da geçerli olmaz zaten. Burada e, ben o fotoğrafı gördüm.
Hı hı.
İkincisine yüzde kırk indirim diyor. Ama ikisini birden aldığında ödeyeceği bedel zanneden tüketici kasaya gittiğinde e, orada iki kat fiyatla karşılaşıyor.
Hı hı.
Bu noktada gördüğüm manzara şu.
Evet.
Tüketici kanununda altmış birinci maddede ve elli dördüncü maddede yer aldığı şekilde tüketicinin bilgi eksikliğini, tecrübesizliğini istismar eden yanıltıcı etiket yapılmış. Bu etiket yanıltıcı olduğu için şimdi market e, yönetimi onlara bir genelge yayınlayarak e, bu şeyin e, tek tek satılmasını, bu ürünün tek tek satılmasını e, tavsiye etmiş. Böylelikle e, zor durumda kalacak olan market e, yetkilileri kurtarılmak istenmiş. Ama bu durumu fark edip aldatıldığını düşünen tüketicinin derhal internet arama motorlarında reklam kurulu şikayet yazıp şikayetlerini reklam kuruluna aktarmalarında fayda var. Ciddi yaptırımlar uyguluyor reklam kurulu. Ayrıca internet üzerinden tüketici hakem heyetine başvurarak aradaki farkın kendisine iadesini de talep edebilir. Bu tüketiciyi aldatmaktır. Tüketicinin bilgi eksikliğini ya da e, tecrübesizliğini istismar etmektir. Başka bir tanımı yok bunun.
Evet, e, peki şunu soracağım. En son paylaşılan videoda e, vatandaş polisi çağıracağını ve polisi aradığını söylüyor. E, daha sonra tabii biz bilmiyoruz polis geldi mi gelmedi mi vesaire ama bu yaklaşım doğru mu? Yani böyle bir durumda polisi aramak e, ve polisi çağırmak doğru mu?
Burada e, Türk Ceza Kanunu'nda yer alan bir e, unsur söz konusu değilse polis geldiği gibi geri gider. Ancak e, az önce ifade ettim, tüketici hakem heyetlerine, Ticaret Bakanlığı'na, Alo yüz yetmiş beş hattına şikayet edilerek ilerlemesi daha yerinde olacaktır vatandaşın. Ama o kişiye şiddet, cebir uygulanıyorsa, baskı yapılıyorsa, e, bu baskı psikolojik olabilir, e, fiziki olabilir. O zaman elbette ki suç unsuru ortaya girer veya hakaret olabilir. Bu noktada polis elbette olaya müdahale edecektir.
Evet, çok güzel bir yere değindiniz Aydın Bey. Tam da burada bu caydırıcılık ve psikolojik şiddetle alakalı olarak şunu da sormak isterim size. Bir ürünün e, haksız kazanç iddia ederek satıldığını söylediğimizde ya da işte e, dolandırıldığımızı düşündüğümüzde iade alacaklarını söylüyorlar kasadakiler ve o e, iade süreci o kadar caydırıcı ki e, gerçekten siz hani ya tamam hani e, alıyorum ben bu ürünü, vazgeçtim iadeden deyip çıkabiliyorsunuz. Bu doğru mu? Yani e, çalışanların bu şekilde iade alması e, bilinçli mi yapılıyor, yoksa gerçekten de bu iade süreci işte o etiketler yazılıyor, fişten tekrar çıkarılıyor, bir bekleniyor. Arkada bu arada sıra oluşuyor tabii, psikolojik olarak bir de onun da baskısı oluyor e, müşteride. Bu kadar zor mudur yani iade etmek kasada ürünü?
Zincir marketlerin izledikleri bazı taktikler var. Onlardan bir tanesi kasa fiyatı ile etiket fiyatı uyuşmazlığında aradaki farkı tüketici aldığı takdirde e, bunun çalışana yükleneceği şeklinde bir uygulamaya geçmişler.
Evet.
Tüketici de e, çalışanlar da emekçi olduğu için onlara kıyamıyor. Çoğu zaman o farkı e, almaktan vazgeçiyorlar. E, bir diğer husus, e, iade işleminde bir takım bürokratik ve uzun süreçler e, uygulamaya sokmak suretiyle tüketiciyi bezdiriyorlar. Tüketici gelmiş oradan bir ürün almış. Gıda ürünü olabilir, başka bir ürün, bozuk olabilir, e, son tüketim tarihi geçmiş olabilir, ayıplı olabilir. Onu e, değiştirmek için gidiyor, bir daha zahmete katlanıyor. Belki yirmi liralık, belki elli liralık bir ürün için mesai harcıyor. Bir de orada uğraştırılıyor. Sonra da kayda aldık biz, sonra e, bunu halledeceğiz şeklinde bir yaklaşım aslında iadeyi yapma demenin e, bir başka şeklidir. Bu nedenle dediğim gibi tüketici e, Alo yüz yetmiş beş tüketici hattını arayarak şikayetini yazdırırsa Ticaret Bakanlığı müfettişleri gerekeni yaparlar. E, bir de başka bir şey var. Biz bu fiyatları e, belgeleriyle, etiketleriyle, fotoğraflarıyla sergilerken birileri de Photoshop'la, fotomontajla yalancı haberler yayıyorlar. Yani bir marketin e, diş macununu indirimli olarak yirmi beş liraya sattığını, başka bir markette o macunun dokuz liraya satıldığını fotoğrafını Photoshop yapıyor. Oysa araştırıldığında görüyoruz ki o diş macunu aslında yetmiş seksen liralara satılan bir macun. Yani bu tür sahtekarlıklarla bizi de mi yalancı çıkartmak istiyorlar? Doğruları da mı yanlış çıkartmak istiyorlar? Ee, dün de bir şaya çıktı. İşte e, filan yerdeki bir zincir marketin, o üç harfli marketin mağazası sekiz gün kapatıldı belediyeyle diye. Bu da tamamen yalan. Bu tür yalan haberlerle acaba doğruları da mı kamufle etmek istiyorlar? Kim yapıyor bunu? Neden yapıyorsa bunun hesabını vermesi lazım. Yalan haberlerle yıprattığımız kurumlar, unutmayalım ki bizim kurumlarımız istihdam yapıyorlar. Biz onlarla tüketici olarak e, hukuk çerçevesinde elbette haklarımızı arar, mücadele de ederiz gerekirse. Ama bunu yaparken iftirayla, yalanla ilerlemek sadece tüketiciye zarar verir. Tüketicinin en büyük gücü nedir biliyor musunuz? Tüketmemektir. Pahalı satan yerden alışveriş etmez.
Yani ucuz satan...
Kalitesiz ürün satan. Aynı ürün, bakın aynı marka farklı marketlerde farklı fiyatlar oluyor. Böyle olması da doğal, rekabet ortamında. Ama şu enflasyonist baskının oluşturduğu çaresizlik içindeyken tüketicilerin de beklentileri var. Bu devasa zincir marketlerimiz Batı'da birçok ülkenin yaptığı gibi İngiltere'de, Fransa'da, Hollanda'da e, biraz karlarından fedakarlık etsinler. Devlet e, gıdada K D V'yi yüzde sekizden bire indirdi temel gıdada. Temel ihtiyaç ürünlerinde, temizlik ürünlerinde, bebek bezi, işte kağıt, tuvalet kağıdı gibi ürünlerde orada da yüzde on sekizden sekize indirdi. E, Cumhurbaşkanı <laughs> market sahiplerine de seslendi. Dedi ki siz de biraz karlarınızdan indirin. O zincir marketlerin satın alma kudreti çok yüksek olduğu için tedarikçilerine pazarlık şansları ve imkanları mevcuttur. Bu bakımdan yani bir bakkal gibi gidip iki kasa domates alıp gelmiyor halden. Tarlayı kaldırıyor. Ee, zincir marketlerden beklentilerimiz var ama zincir marketleri haksız yere karalamaya da son derece ve şiddetle karşıyım ben.
Evet.
Özellikle bunlar ülkemizde istihdam yaratıyor, bize hizmet ediyorlar. Elbette ki fahiş fiyatlarla mücadele edeceğiz ama yalanla dolanla da mücadele etmek bizim asli ve bilinçli tüketici olarak görevimiz.
Muhakkak. Muhakkak. Ama işte çok enteresan ki son dönemde arka arkaya geliyor bu haberler. Yani dolandırılıyoruz kasada, işte etiket fiyatları farklı. Bununla ilgili çok fazla haber gelmeye başladı. Biz de sizden bunun doğrusunu öğrendik. Çok teşekkür ediyoruz Aydın Bey, bize vakit ayırdığınız için. Görüşmek dileğiyle diyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İzleyicilerimize sevgiler, saygılar.
Hoşça kalın.
Gündeme dair merak ettiğiniz sorularla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.